Herkese upuzun bir aradan sonra yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle spor rutinim nasıl, günlük sporda neler yapıyorum bunu paylaşacağım. Programım karın ve kalça ağırlıklı olacak. Yani karın için erkekler daha şey olabilir ama kalça için kadınların, bayanların izleyebileceği, beğenebileceği video olacağını düşünüyorum. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Direkt videoya geçmek istiyorum. Kanalıma abone değilseniz alt taraftan abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden çok teşekkür ederim. Direkt videoya geçelim. Herkese yeniden merhaba. Antrenmana başlamadan önce cross trainer'da yani eliptik bisiklette 15-20 dakika arası ısınıyorum. Hızım genelde 10 ve 12 arası oluyor. Level yani seviyem ise 13-15 arası. 15'ten yukarı çıkmayıp 13'ten aşağıda inmemeye gayret gösteriyorum. Sona yaklaşırken 15'e çıkıp kendimi zorluyorum. Ortadaki sabit kollardan tutuyorum. Gövdemi öne çıkarıp kalçamı geri çıkarıyorum. Topuklarıma basarak yapıyorum bu hareketi. Ve bu şekilde arka bacak ve kalça çalıştırmış oluyorum ısınırken de. Bu hareketimiz 3 farklı şekilde yapılabilir. Birincisi arkanıza yaslanıp oturarak yapılan hali. İkincisi dik şekilde yine oturup arkaya yaslanmadan popomuz birazcık daha ön tarafta durup belimiz tamamen düz şekilde yapılan hali. Üçüncüsü ise benim yaptığım şekilde. Eğer uzun zamandır fitness yapıyorsanız ve spor geçmişiniz varsa bu tarzı size öneririm. Kollarımdan ileriye doğru tutuyorum ama kollarımdan destek almıyorum. Sadece hareketi tutunmak için kullanıyorum. Kollarımdan destek almadan bu şekilde yapıyorum. Bu hareketimizde ise yine kalça ve arka bacak için çok faydalı bir hareket olduğunu söyleyebilirim. Hareketimiz biraz zor bir hareket çünkü tek bacakla çalıştığımız için aleti kaldırmak artı olarak üzerine ağırlık takmak bizi zorlayacağından ötürü bu hareketi isteyenler pilates minderinde yerde aynı şekilde arkaya doğru tekme atarmış gibi bu hareketi çalışabilirler. Kalça kaldırmak için çok yararlı bir hareket. Aynı zamanda iç bacağını da erittiği söyleniyor. Bu şekilde. Sırada ise en sevdiğim ve en etkili kalça hareketimiz olan hip thrust var. Hip thrust egzersizi 3x15 şeklinde istediğiniz kiloda yapabilirsiniz. Ben 5 sağ, 5 sol olmak üzere bir de 10 kiloda bar olarak 20 kilo ile yapıyorum. Hareket biraz zor ama gerçekten kalça için çok etkili bir hareket. Zaten videoda da biraz <laughs> zorlandığımı görüyorsunuz. Bu şekilde hareketimizi devam ettiriyoruz. İsteyenler 3x20, 4x20 şeklinde devam ettirebilir. Üzerine kiloyu gün gün arttırırsak kendi belimiz için çok daha iyi olabilir aynı zamanda.
Şimdi ise bundan sonra göreceğiniz hareketleri tamamen set olarak yapıyorum. Burada 30 tane ip atlıyorum. 30 tane ip atladıktan sonra hiç durmadan, şimdi göreceksiniz ip atlamam bittikten sonra ipi kenara bırakıp hiç durmadan diğer hareketime geçiyorum. Diğer hareketim 10 tane yat kalk sıçra yapıyorum. Dizimde sakatlıktan ötürü çok güzel yapamadığım doğrudur. Ama ne kadar ileri doğru sıçrarsak, ne kadar yukarı doğru sıçrarsak o kadar iyi bizim için. 10 tane yat kalk sıçra yaptıktan sonra ise yat kalk sıçradan sonra hemen plank pozisyonumu alıyorum. Bekleyebildiğim kadar, genelde 30 saniye tavsiye edilir. 30 saniye veya daha fazla durabiliyorsanız daha fazla. Asla kalça aşağı veya yukarı olmadan vücut tamamıyla düz olacak şekilde kafamız karşıda. Tabii ben burada pek karşıya bakmamışım. O şekilde plank pozisyonunda duruyoruz. Bu plank ise bizim karın kaslarımızı, alt karnı çok güzel çalıştıran bir harekettir. Bu şekilde 30 saniye boyunca bekliyoruz. Planktan sonra ise yan kaslarımız için, yan karın kaslarımız için bu hareketi aslında elimizde 2 kiloluk, 5 kiloluk toplarla yapsak daha etkili olacak bir hareket olarak yanlara topu taşıyoruz bu şekilde. Kayık pozisyondayız. Ayaklarımız yukarıda, belimiz yukarıda. Bu hareketimiz ise o kadar çok mekik çekiyorum, o kadar zamandır spor yapıyorum ama asla alt karnım erimiyor diyenler için alt karını tamamıyla eriten bir hareket olduğunu söyleyebilirim. Alt karını kısa bir sürede gerçekten etkili şekilde yok eden bir harekettir. Aç, kapa, çök hareketi olarak adlandırıyoruz kısaca. Bugünlük bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız.